Evet. Ne var ne yok, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz. Vekilim, sayın vekilim hoş geldiniz.
Allah iyilik sağlık versin. Ee, ne besliyoruz, ne yetiştiriyoruz?
Biz küçük baş hayvan yetiştiriyoruz.
Koyun mu, keçi mi?
Koyun da var, keçi de var. İkisi de karışık genelde.
Evet. Nasıl durumlar?
Ama ne yazık ki en az yirmi senedir biz tamamı korka korka zabıt tutulu tutulu bu hallere geldik. Biz adım çıkacak yerimiz yok. İkincisi, diyelim ki bizim beş tane, benim köyümün sınırları içerisinde beş tane, altı tane su var bunlar.
Hı hı.
Akarsu. Malımızı sulayacak yerimiz yok. Tamamı kapalı.
Yani keçi, keçiyi, koyunu götürüp su kaynaklarından sulayamıyorsunuz.
Orman götürüp sulayamıyoruz. Hiçbirinde sulayamıyoruz. Sulaya yasakladığı için.
Orman yasakladığı için yasak.
Vardık biz oraya, ormana, Bayamlı'ya gittiğimizde, Bayamlı'dır bir semtimiz var.
Anladım.
Bizim orada iki tane mal sulayacak yer var. Arkadaş yapmam bunu, bu insanlar nerede sulasın? Bak ben içme suyunda sularım hasbelkader, ona da gelir şey zabıt tutar.
Evet. Yani mez...
Yapmam dedik oraya, tamamı bizden şikayetçi oldular. Mahkemeye verdiler bizi. Hepimiz mahkumuz.
Anladım.
Şimdi neymiş efendim suçumuz ya, bize geldiniz, kamu adına biz davacıyız sizden. Bizim işimizi engellediniz diyor. Engellemedik, bir şey demedik. Aynen yüz yüze konuşuyor bu şekilde. Dediğimiz arkadaş yapmam, biz burada malcıyız, biz nereye gideceğiz?
Evet.
Biz bu memleketin insanıyız, bununla ekmek yiyoruz diyor. Yok, girmeyeceksiniz, bitti. Yedi.
Yani e, bizim atalarımız yörük.
Yörük biz, başka bir şeyimiz yok bizim de.
Göçer yörük ve Toroslarda en kolay yetiştiriciliği yapan kır keçisi besliyoruz.
Ancak kendi haline o şekilde yetişir.
Koyun besliyoruz. Bu coğrafya kır keçisi beslemeye en uygun coğrafya.
Uygun, en uygun.
Ormanla barışık, doğal hayatla barışık kıl keçisi aslında yetiştiriliyor. Ama biz atalarımızdan kalan mesleğimizi Orman Müdürlüğü'nün alanlara girmenizi yasakladığı için işinizi yapamıyorsunuz.
Evet.
Bırakın otlatmayı, hayvanlarınızı sulayacak su kaynaklarınıza da geçişinize izin vermiyor.
Geçemiyoruz.
Evet, izin yok.
Geçen iki üç ay oldu Sayın Vekilim.
Yani bu anlaşılır gibi değil.
Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Ben yirmi sene oldu o orman dikilen, belki yirmi birinci sene minare gibi olur. Şu kavaktan daha uzun.
Evet.
Ya ben ne zarar verebilirim? Ormancılar zıt geldi şey kestiler. Gel bakalım resmini çek, ona çek, buna çek, buna çek. Ne olacak? Zabıt tutacağız. Ya neme zabıt tutacağım? Benim bu ormanı diken, ilk diktiren de bizidik.
Evet.
Koruyan da bizim.
Bekçiliğini yapan da ben idim.
Evet.
Aynı muhtar da o zaman.
Telini çeken de ben idim hasbelkader. yirmi bir sene oldu. Bu ormana ben ne zarar verebilirim? Bu mal ne zarar verebilir? Kardeşim şikayet var, tutacağım. İdari para cezası.
İddia bu. Şikayetle tutacak.
Yani
Vekilim.
Yapma, etme ne dediysek de muhtarı da çağırdım. Adam tuttu benden.
siz üreteceğiz, hayvan besleyeceğiz, ülkemizin
Evet.
Yapacak bir şey yok.
ihtiyacını karşılayacağız diye uğraşıyorsunuz. Ama devletin kurumu geliyor, sizin hayvanlarınızın içeceği Su
Evet.
Kesinlikle. Su kaynaklarımız yok.
kaynaklarına gitmenizi yasaklıyor.
Ben sayı vereceğim. Tek tek sayı vereceğim.
Vallahi anlaşılır gibi değil bu.
Bayamlı'da var iki tane. Bizim şey olarak, ismi olarak söylüyorum.
Hem de hayrat hayrat. Hayrat olarak söylüyorum.
Hayrat olarak iki tane, üç tane orada bunlar var. Hepsi kapalı.
Evet.
Ekişçe var. Bildiğim bu yolun devamında Ekişçe'de de bir su var.
Hı hı.
Orada kapalı.
on beş tane mal sulanırdı.
Orayı da kapattı.
Bir, bir
Yasakladılar daha
Tolaz, Tolaz da,
anda.
doğrusu.
Tolaz da kapalı.
Tolaz'da kapalı.
Ekişçe'den gelelim. Gözülü var bir bunar. Göğceli var bir bunar. Malak var iki bunar. Göçük de vardı.
Hepsi saha içinde.
Tamamı sahanın içinde kalıp hiçbirinde mal sulayamıyor. Hepsi yasak.
Anladım.
Bunun, bunun artık yeter edeceğiz.
Bizim Evet. İnşallah sesimizi duyarlar. Biz de takipçisi olacağız.
Duyan duysun, duymayan da duyursun artık yeter diyeceğiz.
Sizin bunu da duyuracağız. Artık yeter. Yasak, yasak nereye kadar? Bu çocukların geleceğini kimsenin karartmaya hakkı da yok, haddi de yok.
Ha, bu, bu da var belki yani şey, öyle şey olacak ki beni burada konuştum diye belki de şimdi adam zabıt tutacak. Bu iş, bu,
Mahkemeye vereceğim.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarla yönetiliyor.
bu iş budur.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları var. Kusura bakmasınlar.
Vallahi
Kanuni olarak hakkınızı hep beraber arayacağız.
bize öyle bir kanun var diyen de olmaz aslında, işin açık konuşmak lazım.
Evet.
Kanun diye bir
Bizim insanlarımızın gıdaya ihtiyacı var, proteine ihtiyacı var.
hiçbir şey olmasa ben acım aç.
Sizin geçimini, sizin çocuklarınızı geçindirmek için üretmeye ihtiyacınız var.
Evet.
Dolayısıyla bu kadar onurlu, güzel bir iş yaparken sizi engellemek devlet kurumunun haddi de değil, hakkı da değil.
İşte vekilim bu çocuklar
Sayın
Bir, bir
da
Vekilim, esas, esas işin aslı aslında ben size göstermek istediğim şey var.
çözemedim. Bir çözemedim he.
Benim video çektiğim bir şeyim var.
Bak bir çözemedim.
Esas işin tamamını orada asın. Eğer yapılırsa, mümkünse WhatsApp'tan size atabilirlerse onu ben ben
Onu WhatsApp'tan atsınlar ya.
Abi alırız, dur hele, dur.
atamam.
dur dur.
Tamam, tamam.